İyi bir gün dileklerimizle Profesör Doktor Sabahattin Zaim'le birlikte Türkiye'nin son yüzyılını, 20. yüzyılı konuştuğumuz programımıza başlıyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum efendim. Teşekkür ederim.
Hocam son birkaç haftadır izleyen izleyicilerimiz hatırlayacaklar. İslam ülkeleri arasındaki işbirliğini ve Türkiye ile İslam ülkeleri arasındaki işbirliği olanaklarını, özellikle ekonomik hem de politik konulara da ister istemez girdik. Konuşmaya devam ediyoruz. Bu hafta inşallah bu konuyu sonlandıracağız ama öyle görünüyor ki bu daha Türkiye'nin gündemini uzun zaman meşgul etmeye devam edecek. Ben size 1990'lardan sonra özellikle 28 Şubat sürecini hazırlayan ortam içerisinde çok tartışılan bir konuyla soruma girmek ve o konuyu tartışarak programımıza başlamak istiyorum. Biliyorsunuz Milli Görüş geleneği o dönemde iktidarda olan Refah Partisi özellikle islam ortak pazarı gibi kavramlar kullandı. Bu İslam ülkeleri ile Türkiye arasındaki işbirliğini geliştirecek bir model olarak. Ve bu hayalperest bir proje, gerçekçi olmaktan uzak bir proje olarak nitelendirildi. Biz de diyelim ki bu görüşe katılacak bile olsak, yani bunu gerçekçi olmaktan uzak bir proje şeklinde telakki edecek bile olsak, bu görüşü eleştirenler de bir başka kutupta yer aldılar. Onlar da işte Türkiye tarih içerisinde biliyoruz, İslam ülkeleriyle herhangi bir işbirliğine, bu ticari bile olsa, sonunda Türkiye'ye para kazandıracak bile olsa sıcak bakmayan insanlar da yer aldı. Bunların her ikisi de bana göre bir ifrat ve tefrit noktasında varsayılabilir. Ben bu konuyu size sorarak başlamak istiyorum. Bu İslam Ortak Pazarı projesi hakkında kanaatleriniz ne? Öte yandan her türlü işbirliğine karşı çıkan ve uzun zaman da yönetici elit olarak kalan bu mentalite ile ilgili kanaatleriniz ne? Ve bunlar Türkiye ile İslam ülkeleri arasındaki ekonomik işbirliğinin seyrine nasıl etkide bulundu?
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, <clears throat> islam dünyasındaki <clears throat> veya İslam ülkeleri arasındaki işbirliğini incelerken <clears throat> tabii meseleyi temel müesseselerden ele alarak başlamak gerekir. İslam ülkeleri arasındaki işbirliği için bir takım organizasyonlar kuruldu.
Hı hı.
Bunları geçen toplantılarda anlatmıştım. Bunların başında islam Konferansı geliyordu. İslam Konferansı'nın etrafında da yan kuruluşlar vardı. 20 küsur yan kuruluş vardı. <clears throat> Bunların içinde iktisadi bakımdan çeşitli sahalara taalluk eden, ulaşımla ilgili, haberleşmeyle ilgili, telekomünikasyonla ilgili, çimento ile ilgili, sanayi ile ilgili, tarımla ilgili falan filan. Ve çoğu da İSEDAK içinde o <clears throat> Mekke Deklarasyonu'na dair olan hususlardı. Şimdi bunların tabii kuvveden fiile çıkabilmesi için bu islam Konferansı'nda, zirve konferansında, Dışişleri Bakanları Konferansı'nda alınan kararlar yetmiyordu. Bunların fikren de akademik sahada işlenmesi lazımdı.
Evet.
İslam konferansları, islam iktisadı konferanslarında, seminerlerinde bu konular işleniyordu. Bu islam ortak pazarı meselesi de tabii akademik sahadaki ele alınan konulardan bir tanesiydi. Yani o gayet tabii efendim, yani bu islam Konferansı ve islam ülkeleri arasındaki işbirliği içinde yer alan konulardan bir tanesidir.
Bu Türkiye dışında da tartışılan bir konu muydu?
Ve bunun içinde Fas'ta, efendim Casablanca'da özel bir konferans düzenlenmişti.
İslam Ortak Pazarı ile ilgili.
Tabii ben hatta oraya tebliğ de gönderdim de gidememiştim.
Evet.
Tabii dolayısıyla islam ortak pazarı meselesi islam ekonomisi içinde ele alınan bir konuydu. <clears throat> Bunun tabii akademik tarafı işleniyordu.
Hı hı.
Neler olabilir, nasıl olabilir? İşte temin de arz ettiğim gibi islam ortak pazarı, islam ülkeleri arasındaki iktisadi işbirliğinin varabileceği son merhale idi.
Doğru.
Ama bunun için evvela iktisadi işbirliğinin gelişmesi gerekiyordu. Onun için de altyapının tamamlanması gerekiyordu. Geçen <clears throat> toplantıda arz ettiğim işte ulaşım meselesi, haberleşme meselesi, kültürel altyapı, finans müesseselerinin kurulması. Bütün bunlar olacak. Ondan sonra da islam ülkelerinin liderlerinin ve yöneticilerinin bu meseleleri istemesi gerekecektir.
Yani biraz tersinden mi gidildi? En sonda oluşması gereken proje en başta mı oluştu?
Hayır, tersinden gidilmedi. Yani zaten bütün konular ele alınıyordu.
Hı hı.
Alınan bir konu da buydu. Yoksa yani bu tersinde başında falan değildi.
Evet. Hı hı.
Çeşitli konferanslar içinde bu da yani biraz da ortak pazardaki gelişmelerden sonra tabii islam ülkeleri de özenmişlerdi.
Hı hı.
Biz de aynısını yapmaya çalışalım diye.
Dolayısıyla problem çok geniş boyutlu olunca ona da bir realist bir yaklaşım tarzı olarak bendeniz de şunu o zaman teklif etmiştim, konuşmalarımda belirtmiştim. Bu işlere kademe kademe gitmek gerekir. Çünkü İslam ülkeleri işbirliğinde 3-4 kademe vardır. Birisi ikili anlaşmalar. Yani iki ülke arasında iktisadi ticaret anlaşması yapılması lazım. Eğer ticari anlaşma yapılmazsa iki ülke zaten birbiriyle dış ticaret yapamaz.
Hı hı.
Yani para transferi için, efendim, merkez bankalarından muamele yapılması için iki ülke arasında bir anlaşma yapılması gerekir.
Evet.
İslam ülkeleri içinde hala da bazı ülkeler birbiriyle ikili anlaşmalar dahi yapmamışlardır. Türkiye'de işte bugün dikkat ederseniz hala bazı ülkelere ticaret anlaşmalarını tamamlamakla meşgul.
Doğru, haklısınız.
Ticaret anlaşması olmayınca ticaret yapamazsınız. Bu ikili anlaşmalardan sonra yakın olan ülkeler aralarında bölgevi anlaşmalar yaparak clearing anlaşmaları şeklinde daha çok ülkenin katıldığı bir para fonu oluşturma noktasına gidebilecekler. Ondan sonraki merhalelerde bu toplu işbirliği konuları ele alınabilir. Ve bunlar içinde de çeşitli konular zaten ele alınmıştı. Mesela gümrüklerde İslam ülkelerinin birbirlerine tercihli tarifeler uygulaması meselesi. Bu 8-10 yıldan beri İslam Kalkınma Bankası'nda tevdi edilmiş bir görevdi. İşte ortak pazarın zaten ilk hareketi budur.
Evet.
Yani gümrüklerde bir tercihli tarife uygulanması. <clears throat> Ama tabii bunlar temin geçen haftalarda arz ettiğim devlet millet bütünleşmesi gerçekleşmediği için bu <clears throat> konferanslara katılanlar bu konuları tam olarak aşkla benimsemediği için kuvveden fiile çıkamıyordu. Dolayısıyla
Hala bu proje atıl bir proje olarak veya işte var ama uygulamaya bir türlü konulamadı.
fikir olarak var tabii. Yani fikir olarak tabii bir idedir, bir ideal yani. Niçin Hristiyan ülkeleri kendi aralarında çeşitli birlikler kuruyor da Müslüman ülkeler kuramasın? Neleri eksik yani? Onlar da insan, onlar da ülke, kaynakları da var, her şeysi de var.
Evet.
Kaynak dersen bol. Petrolü var, kavuçuğu var, efendim, pirinci var, buğdayı var, insanı var, her sermaye dersen o da var. Yani olmayan şey yok. Olmayan şey olmayan şey organizasyon ve ideal, hulya.
Ama helva yapılamıyor bu arada, değil mi? Evet. Hı hı.
Hayalleri kuramıyorlar önce. Yani o hayali kurmak için hani aşk olmayınca meşk olmaz derler. Evvela o aşkın olması lazım. İşte İslam dünyasında da bir o aşkı duyanlar bu fikirleri hazırlıyorlar.
Ama uygulamadakiler bu aşkı duymayınca meşk yapılmıyor.
Evet.
<laughs> Musiki ortaya çıkmıyor o zaman. Dolayısıyla bölgevi temaslarda da coğrafi bölgevi işbirliklerinin kurulması tabii en mantıkidir. Mesela şimdi diyelim Kuzey Afrika ülkeleri kendi aralarında bir işbirliği yapmaya çalışmalıdırlar. Batı Afrika, Batı Kuzey, Doğu Kuzey, tam Kuzey. Evvela kendi aralarında bir işbirliği yapabilirler. Ondan sonra Suudi Arabistan içindeki ülkeler aralarında işbirliği yapabilirler.
Arap Yarımadası'ndakiler. Evet.
Ondan sonra Orta Doğu denen işte
Hı hı.
Suriye, Lübnan, Ürdün, Irak vesaire gibi ülkeler, bunlar bir işbirliği yapabilirler.
Eğer savaşları bitirirlerse yaparlar.
Yapmaya çalıştılar da hatırlarsanız bir zamanlar Irak'la Suriye müşterek, Mısır'la Suriye müşterek devlet kurdular.
Evet.
Hatırlar mısınız onları? Tabii işte bunlar otoriter rejimler.
Onu bilmiyorum şimdi doğrusu.
Bir karar çıkarttılar. Suriye ile Mısır bir devlet oldu. Kararlar, toplantılar, şunlar bunlar birçok şeylere girdiler. Bir süre gitti, ondan sonra tekrar vazgeçtiler. Yani bu Orta Doğu'da işbirliği hareketleri hep var ama ne oluyor? <clears throat> Belli bir grup kendi sultasında bu birliği yapmaya çalışıyor.